İyi günler çocuklarım. Dördüncü sınıflar matematik dersindeyiz. Matematikte eşitlik durumu. Şimdi bunu anlatacağız. Hemen Ezgi ile Emre yine kendi aralarında konuşuyorlar. Öncelikle onlara bakalım. Ezgi diyor ki harçlıklarımı sekiz hafta boyunca biriktirdim. Baktım ki seksen T L birikmiş. Her hafta harçlığımın yarısını dedem, yarısını babam veriyor. Buna göre dedemin ne kadar harçlık verdiğini bulalım diyor. Evet Emre diyor, sen diyor uzun zamandır evden getirdiğin sağlıklı yiyeceklerle besleniyorsun. Böylece harçlıkların çoğunu biriktirmişsin. Bu işlemi çözerek dedenin ne kadar harçlık verdiğini bulabiliriz diyor. seksen bölü sekiz yapıyor, on çıkıyor o da. Onu ikiye bölünce beş T L harçlık vermiş diyor dedesi buna. Hemen asıl konuya gelelim detaylı olarak anlatmaya. Hangi sayının sekiz eksiği yirmi beşin beş katına eşittir diyor. Bu işlemi yapmak için önce sorunun istediği matematiksel ifadeyi yazalım. Hangi sayı dediği zaman kare yapıyorum. Kareden sekiz eksi yedi için çıkarıyorum. Eşittir diyor. yirmi beşin beş katına. yirmi beşin beş katında eşitliğin öbür tarafına yazıyorum. Yani hangi sayının sekiz eksi yirmi beşin beş katıdır anlamındakini yazıyorum. Sonra ne yapıyorum? yirmi beş ile beşi çarpıyorum. yüz yirmi beş yapıyor. Yani buranın ikisi beraber yüz yirmi beş yapacak. Bunun için de ne yapacağım? yüz yirmi beşe çıkarma dediğine göre ekleyeceğim üzerine. Toplama yapacağım ve yüz otuz üçü bulacağım. Şimdi yerine yazınca daha iyi anlaşılacaktır. yüz otuz üçten sekiz çıkarsa yüz yirmi beş kalır. beşten yirmi beşi çarpınca da yirmi beş ile beşi çarpınca da yüz yirmi beş buluruz. Bu eşitlik sağlanmış olur. Böylelikle eşitlik durumunu görmüş olduk. Yine bilgi bulutu var. Bilgi bulutunu ne yapıyoruz? Defterimize güzelce yazıyoruz. İki işlem birbirine eşit olması, iki işlemin sonuçlarının aynı olması demektir. Eşitliğin iki tarafı da farklı sayılar ve işlemler kullandık. Ancak aynı sonuca ulaştık. Bu durum farklı çözüm yolları kullanarak da eşitliği sağlayabileceğimizi gösterir bize diyor. Evet, matematikte zaten bu her zaman var. Farklı yöntemlerle gidilip yine aynı şeye ulaşılabilir. Şimdi bir örnek daha yapılmış bununla ilgili. Zaten çok da yapmamışlar. Aşağıdaki eşitliklere verilmeyen sayıları bulup eşitliği sağlayalım diyor. Burada on iki ile çarpı dört demiş. Burada da hangi sayıdan iki çıkarsa yine bu sayının aynısı olur diyor. on iki ile dördü çarparsam kırk sekiz ediyor. Yani buranınki çıkardığım zaman kırk sekiz kalacak. Bu da ne demek? kırk sekize iki ekleyince elli eder. Şimdi burası, buradaki sayı elli ise şu ikisinin toplamıydı. elliden iki çıkarırsam kırk sekiz elde ederim. on iki ile yirmi dört çarparsam kırk sekiz elde ederim. Böylelikle eşitliği sağlamış olurum. İkisi de birbirine eşit olmuş olur. seksen dörtten dördü çıkarırsam biliyorsunuz seksen kalır. Yani burası seksen.
Bunun da karşılığında hangi sayıyı ikiye bölersem böldüğüm zaman seksen olacak. Hemen ne yapıyorum? O da sekiz iki ile seksen iki ile çarparsam yüz altmış eder. Burası yüz altmış. yüz altmış ikiye bölürsem seksen çıkar. Yine eşitliği sağlamış olurum diyor. Şimdi başka bir soru var. Böyle bu buna benzer sorular hep yazılılarda ve sınavlarda çıkacak karşınıza. Zaten bir denkleme doğru gidiş yapıyor artık, size bir şeyler öğretiyorlar. Hangi sayının yarısı otuz altının on katına eşittir diyor. Ben şöyle yaptım. Büyük bir sayı gibi düşünün dedim yani şekil olarak. Sonra onun yarısı kadar bir şekil çizdim. Çünkü hangi sayının yarısı otuz altı çarpı ondur dedim. otuz altı çarpı onumuz üç yüz altmış ise burası da üç yüz altmış olması lazım. Bunu işlem olarak da gösterdim. üç yüz altmış ikiye iki ile çarparsam yedi yüz yirmi yapar. Yani şuradaki sayı yedi yüz yirmi oluyor. Bunun yarısı diyor otuz altının on katına eşit. Yani bu sayının yedi yüz yirminin yarısı otuz altının on katına eşit. üç yüz altmışa eşittir demek istiyor. Bu da yedi yüz yirmi olduğunu böyle şekil olarak göstermiş oldum. İşlem olarak yapıyorum. üç yüz altmış iki ile çarparsam yedi yüz yirmiyi bulurum. Sağlamasını yaparsak da bakın üç yüz, yedi yüz yirmi ikiye bölersem üç yüz altmış bulurum. Onu da otuz altıyı da ona bölersem burası için söylüyorum. Ee, burası da ne yapıyor? otuz altı çıkıyor. Yani otuz altı ile onun çarpımı üç yüz altmış. yedi yüz yirminin yarısı da üç yüz altmış yapıyor diyorum. Şimdi burada bir, bir bulmaca gibi bir şey vermiş hemen bize. Aşağıdaki diyor, işlemleri yaparak diyor bunu doldurun diyor. Ben önceden tabii ki yaptım ama size ne yapacağım? Yine bunu anlatarak göstereceğim. İlgili bölümleri yazınız diyor. Önce üç yüz altmışı bölersem yediye, burada üç, altı yüz otuzu üç yüz altmış diyorum. altı yüz otuzu yediye böleceğim. altı yüz otuzu yediye bölürken altıda yok yedi, altmış üçte yedi, dokuz kere üç altmış üç ediyor. Çıkarıyorum sıfır. Buradaki sıfırda ne yapıyorum? Buraya ekliyorum. Çünkü burada artı sonuçlar çıktı. Buradaki sıfırda ne yapıyorum? Buraya ekliyorum direkt. Ya da buraya indirince buraya bir sıfır atıyorduk. Hemen burada doksanı buldum. Bunun ikisinin sonucu doksanmış. Hangi sayıyla on sekizi toplarsam doksan yapar. doksandan on sekiz çıkarırsam yetmiş iki olduğunu buluyorum. yetmiş iki de burada i harfine karşılık geliyor. yetmiş iki gördüğüm yerlere i yazabiliyorum. Böylelikle şifreyi oluşturmaya çalışıyorum. dokuz yüz doksan altıyı on ikiye bölersem dokuz yüz doksan altıyı burada ikiye böldüm ve bunu burada anlatıyorum size. dokuzda on iki yok. doksan dokuzda on iki sekiz kere. sekiz kere on iki doksan altı diyor. Çıkarıyorum üç kalıyor. üçte on iki yok. Burayı indirince indiriyorum. Tabii ki otuz altı etti. otuz altıda on iki var mı? Var tabii ki. üç kere üç kere otuz altı diyor. Buranın seksen üç olduğunu buluyorum. Burası da bir ile çarpılacağı için neyi bir ile çarparsam seksen üç yapar? Tabii ki seksen üçün kendisi. Burada da ne yaptım? seksen üç yerine T yazmam gerektiğini görüyorum. Burada da T yazıyor. Onun için onu yaptım. Şimdi geldik bu sayıya.
otuz çarpı elli dedim. Hemen beş kere üç on beş. bir, iki tane sıfırın yanına yaptım. Kısa yoldan çarpmış oldum. Eşittir dedim. Burada bir e, belirsiz bir sayı var. Hangi sayıyı bölersem ona yine bin beş yüz yapar. Tabii ki on beş bin. Hemen bunu kafadan yaptım. E, böylelikle ne yaparım? Bunu buna bölersem şu sıfır gider, bin beş yüz gider. Yani bir sıfır eklemiş oldum. Bunu da bu şekilde buldum. E, yani bin beş yüz olan yere ne, ne gelecek? L on beş bin olan yere ne gelecek? L gelecek dedik ve yaptık onu da. Buradakini T yazmışız. Eşitlik olacak. Eşittir değil. Eşitlik olacak. Buradaki on beş bin yerine L yazılacak. T değil, L yazılacak. Hemen onu düzeltelim. Şöyle. Sonra devam ediyorum. Devam ediyorum. Burada da diyor ki yüz bir ile diyor dokuzu çarparsam. Yani dokuz yüz ile dokuzu toplarsam diyor dokuz yüz dokuz eder. Bu zaten kolay. Ama dokuz ile hangi sayıyı çarparsam dokuz yüz dokuz eder? Hemen ne yaptım? Ee, tabii ki dokuz ile yüz biri olduğunu nasıl buldum derseniz hemen ne yapıyorum? dokuz yüzü dokuza bölüyorum. Bölünce ne yapıyorum? Bu sayıyı bulmuş oldum. Şimdi geldik buraya. bin üç yüz otuzdan altı yüzü toplarsam, altı yüz tabi burada yok. Önce burayı ne yaptım? Topladım. Burayı toplayınca burada gördüğünüz gibi bin yedi yüz otuz çıktı. bin yedi yüz otuz. bin yedi yüz otuz olabilmesi için burası bin, bin yedi yüz otuzdan bin yüz otuzu çıkarınca altı yüz olduğunu buldum. Şimdi bundan bunu ikisi toplarsam bin yedi yüz otuz. Burası da bin yedi yüz otuz yapıyor. Böylelikle işlemimi ne yapmış oldum? Buldum. Bunun karşılığında ne geldi? altı yüz yerine ne gelecekmiş? K gelecekmiş. altı yüz yerine K'yı yazmış oldum. üç yüz seksende neyi çarparsam diyor eşittir iki bin iki yüz sekseni ikiye bölersem. Hemen iki bin iki yüz sekseni şurada böldüm. iki bin iki yüz sekseni ikiye böldüm burada. E, yirmi ikide ikide iki, bir kere bir kere iki, iki çıkardım sıfır. iki indim aşağıya, ikide iki, bir kere bir kere iki, iki çıkardım sıfır. sekiz indim aşağı, sekizde iki, dört kere dört kere iki, sekiz çıkardım sıfır. Buradaki sıfır da buraya ekledim. bin yüz kırk yaptı zaten burası. bin yüz kırk yapınca burası bin yüz kırk ise buranın sonucuna aynı olacak olan sayı ne yaptım? bin dört yüz kırkı üç yüz seksene bölünce de üç buldum. Tabii küsuratı da var ama kalan kısmı da var ama önemli olan üç diyor. üç olan yere de E yazılacak dedi. Biz de E'mizi yazdık. Son olarak da bin iki yüz bölü altı yüz var. bin iki yüz altıyı hemen şöyle böldüm. Bakın bir, iki, bir, iki gitti. on ikide altı iki kere bitti. yetmiş dörtten de hangi sayı çıkarırsam iki kalır? Tabii ki yetmiş ikiyi çıkarırsam iki kalır dedim. iki olan e, sonucumu da böylelikle bulmuş oldum. Oraya da i yazdım. yetmiş iki olacak burası da. Bu yerine yetmiş iki geliyor. Ona da i yazılacak. Böylelikle eşitlik oluşmuş oldu.
Evet, şimdi bir son bir sorumuz daha var. Onu da yaparak bu konuyu bitirmiş oluyorum. Diğer konuda buna zaten devamı gibi. Onu da az sonra yükleyeceğim size. Yine videoyu durdurup yazabilirsiniz. Bir hayvanat bahçesindeki fillere ve zürafalara verilen ot miktarı eşittir. yirmi iki filin her birine beşer kilo ot verilmiştir. on bir zürafanın her birine kaç kilogram ot verildiğini bulunuz diyor. Fillerle zürafalar eşitmiş. Bakın filler yirmi iki taneymiş ve hepsine beş kilo ot verilmiş. Ne yaptım? yirmi iki ile beşi çarptım. yüz onu buldum. Karşısında bunun aynısı olacak. Burada ama on bir tane zürafa var. on birden neyi çarparsam yüz on yapar. yüz onu on bire bölersem bir, on birde bir, on birde on bir, bir kere, bir kere on bir, on bir çıkarıyorum sıfır. Buradaki sıfırda ne yaptım? Getirdim buraya koydum. Yani burası indirdiğim zaman sıfır olduğu zaman buradan da yeni bir sayı indirdiğim zaman bulamıyorsam buraya bir sıfır ekliyordum. Hemen on olarak yerine koydum. on bir ile de onu çarparsam yine yüz on olur. Demek ki onlara da bu kadar ot konulacakmış diyorum. İşte eşitlik şeklinde yazınız ve buldum, eşitlemiş oldum. İyi günler diyorum. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolar devam ediyor.